Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yolun iki tarafına ağaç dikilme sorularını inceleyeceğiz. Hadi gelin bir soruyu okuyalım. 9 kilometrelik bir yolun sağ tarafına eşit aralıklarla meşe ağacı, sol tarafına ise eşit aralıklarla çam ağacı dikilecektir. Yolun sonunda her iki ağaçtan da birer tane olması istenmektedir. Aynı cins ağaçlar arasındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerden hangisi gibi olursa karşılıklı meşe ve çam ağaçlarının sayısı en az olur diyor. Bize de burada bazı sayıları vermiş. O sayılara göre inceleme yapacağız. Ama şöyle bir gıcıklığı var sorunun aslında. Bu ilk yıllarda çıkan bir örnek soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Burada aslında EBOB, EKOK konusu tabii ki ama sayının bir önemi yok. Mesela şuradaki 9'un bir önemi yok. Neden? Çünkü bize şunu sormamış. 9 kilometrenin içinde kaç defa karşılıklı geliyor diye sormamış. Yani eğer sen bunu gidip 9 kilometreyi içine dahil edip hesaplamaya kalkarsan, sallıyorum 10 tane karşılıklı denk geldi diye yaparsan işlem çok uzayacak, zaman kaybı, hiç gerek yok. Ama onun yerine bize ne soruyor? Bana şunu soruyor. Ben 12 metrede bir, 15 metrede bir dikersem kaç defa karşılık gelir diye bakacağım ama işin püf noktası, kolay noktası yolu var. Nedir? Şöyle anlatayım size. Diyelim ki benim şöyle bir 10 metrelik bir yolum var. Sana diyor ki 5 metrede bir, totalde 10 metre, 5 metrede bir ağaç dikeceksin. Bir de aynı yolu bir daha çiziyorum. Yine burada da diyor ki sana 2 metrede bir ağaç dikeceksin. Hangisinde de bakalım daha ağaç fazla olur. Hemen inceliyorum bak. 5 metrede bir dediği için şurası 5 metre, bir de burada bir de 5 metre. Yani bak onu 2'ye böldüm. Evet, 2'ye 5'e böldüm. 2 bir başta bir sonda dediği için 3 tane, bak 1, 2, 3 tane ağaç diktim burada. 3 tane ağaç diktim. 2 metrede bir derse burada diktim 2 metre, burada diktim 2 metre, burada diktim 2 metre, burada diktim 2 metre. Bir tane daha dikmem lazım. Burada diktim 2 metre. Kaç tane oldu bak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane oldu. Bak eğer ben 5 metrede bir dikersem 3 tane diktim ama 2 metrede bir dikersem 6 tane diktim. Buradan hangi yorumu çıkaracağım ben? Eğer benim burada ekokum, yani şurada yapacağım işlemdeki sonuç ekok olacak. Nedenini birazdan açıklarım. Ekokum büyükse daha az ağaç dikiyorum. Küçükse daha fazla ağaç dikiyorum. Bunu da ezberlemiyorum. Küçük bir örnek yapıyorum kenarda. Hemen ha buydu deyip oradan çözüyorum. Demek ki ben burada kısa olarak ne diyeceğim? Ben bu iki sayıların ekokunu alacağım. Çıkan sonuç hangisi ne istiyordu bizden? En az olmasını istiyordu. En az olması için neydi? Burada az olan 3'tü, 6 değildi. 3 için de ekokunun fazla olması lazım. Ha şunu diyeceğim. Bu çıkan sayılar arasındaki ekoku hangisi fazlaysa en az ağaç orada dikilir diyeceğim. Tamam, bu şekilde hiç 9'u kilometreyi işin içine dahil etmeden kolayca çözerim. Neden 9'u dahil etmedim? Tekrar anlatayım size.
Burada kaç tane ağaç karşılıklı denk gelir demiyor. En azı hangisi olur diye de soruyor. O yüzden bu şekilde yapacağım. Tamam. Peki neden ekok yapıyorum? Çünkü şu şekilde bir küçükten büyük bir şey elde etme var. Neydi? EBOB büyük parçaları küçük parçalara ayırmaktı. EKOK küçük parçalardan büyük parçalar elde etmekti. Tamam. Onu da anladığımızı düşünüyorum. Hadi soruyu çözelim o zaman. Şimdi ne yapacağım? Tek tek ekok alacağım. 12, 15. Hemen şurada alıyorum. 3'e böldüm. 3 direkt böldüğü için ikisini de. 4 ve 5. Sonra 4, 5. Bu şekilde hızlı şekilde yapabilirim. Garanti ise yapabilirim. Değilse siz yine 3, 2, 2 ya da 2, 2, 3, 5 şeklinde de yapabilirsiniz. 12, 60. Yani birinci seçenek 60 metrede bir denk gelecek. İkinciye bakıyorum. Burada da 10 ve 18'in ekokuna bakıyorum. 2'ye böldüm 5, 9. 5 ve 9 aralarında asal olduğu için hızlı bir şekilde bu şekilde yazabilirim. Hiç sıkıntı yok. 10 çarptım 90. Bunu da yazayım. Hemen geldim 8, 9. 8, 9 da bak aralarında asaldır. Yani neden aralarında asal? Artışık sayılar aralarında asaldı. O zaman ben direkt 8 ve buraya 1, 9, 9, 1 şeklinde yazıp direkt çarpabilirim. Bu da 72'ymiş. Onu da yazdım. En son 18 ve 24. Bunu da hesaplayayım. Hesaplıyorum. 2'ye böldüm. 9, 12. 3'e böldüm. 3, 4. En son 3'e ve 4'e böldüm. Aralarında asal olduğu için yine. 6, 3 daha 18. 18'i 4 ile çarparsam buradan 72 yapacaktır. 72'yi de yazıyorum. Çok güzel. Bizden ne istemişti? Bir ne anlatmıştık burada? Demiştik ki ekoku en büyük olduğu zaman en az ağaç dikilecekti. O zaman bunların arasındaki ekoku en büyük olan kim? Tabii ki 90 olan. O zaman cevabımız da tabii ki buradan Bursa oluyor gençler. Aslında dediğim gibi uzun sürdü biliyorum ama çok da bir işlem yapmadık aslında. Şu mantığı anladıktan sonra bir dahaki soruda bunu düşünmeden bir dakikada çok rahat soruyu çözeceksinizdir gençler. Hele ki şu 9 kilometre işin için dahil ederseniz çok çok daha uzun zamanlar alır. Hiç gerek yok. Anladığınızı düşünüyorum gençler. Aynı şekilde size şimdi aynı sorunun rakamları farklı bir şekilde veriyorum. Çok rahat bir şekilde çözeceksiniz eminim. Bunda bir sıkıntı yok. Ama burada küçük bir ayrıntı da vermek istiyorum şimdi. Şimdi burada virgüllülere vermişim. Ne anlıyoruz buradan? Hani aynı soru ama hocam virgüllü vermişsin ne yapacağız burada dersen şunu yapacaksın. Virgüllerle uğraşmayacaksın. İkisini de 10'la çarpacaksın. Yani 3,2 yerine 12, 32 ve 12'nin EBOB ekokuna bakacaksın. Bakalım. Üşenmeyelim. Böldüm. 8. Aralarında da asal olduğu için artık 8, 3. Çarpıyorum.
32, 3 ile çarptım 96. Cevap 96 mı? Hayır. Yani burada bu soru için 96 deyip kabul edebilirsin. Sıkıntı yok. Ama başka sorular için şunu diyeceksin. Ben bunları ilk başta ne yapmıştım? Onunla çarparak genişletmiştim. Bulduğum sonucu tekrar eski haline çevirmem için onunla bölmem lazım. Yani buraya aslında artık 9,6 olarak düşünmem lazım. O şekilde. Ha, C şıkkında dikkat etmek lazım. Mesela hocam bu 4,5'tan kurtulmak için ben onu 45 yaptım. Ama 3'ü yapmadım. Olur mu? Olmaz tabii. Çünkü ben bunu genişlettiysem bunu da genişletmem lazım. Bu ikisinin bakmam lazım. Tekrar aynı şekilde hepsini bakacaksınız gençler. En fazla mı istiyor, en az mı istiyor? Aynı mantıkla çözeceksiniz. Eminim çözeceksinizdir gençler. Size bırakıyorum soruyu. Kolay gelsin. Cevap açıklamalarda.